Allahu Teala yarattı. Bir tek ilah vardır. Allahu Teala'dır. O geçmişin, bugün, geleceğin sahibidir. O her daim vardı, var ve var olacaktır. Bütün canlılar ölümü tadacaktır. Bütün canlılar ölümlüdür. Ama inşallah ahiret diye bir gerçek vardır. Bizler Müslümanlar, inşallah müminler, imanın şartı olan ahirette yeniden dirilmeye iman ediyoruz kardeşlerim. O yüzden yani geçici olan sınav dünyası olan bu dünyada bir karış toprak için veya herhangi bir nefsimizin isteği için veya herhangi bir hırs için, herhangi bir güzellik için, bu dünyadaki bir güzellik için hiçbir şekilde kimsenin kalbini kırmaya değmeyecekken bir karış toprak için maalesef insanlar birbirlerini katlediyorlar, birbirlerini öldürüyorlar. Bir de sahibimiz olan Allahu Teala ki rızkımızı veriyor. Bütün dünyadaki yağmuru, güneşi, bulutu, rüzgarı, ekinleri, her şeyi işte yolumuzu bulmamız için gecede Allahu Teala Kur'an'da yazıyor.